Merhabalar arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yalı Çapkını'nın başarılı oyuncusu Afra Saraçoğlu'nun dizimizin Seyran karakterinin eski fotoğrafları gündem oldu arkadaşlar. Küçüklük fotoğrafları ortaya çıkan dizimizin güzel oyuncusu Seyran'ın gündem oldu arkadaşlar. Şu an o görüntüleri sizlere aktaracağım. Sizler de neler düşünüyorsanız Afra Saraçoğlu'nun küçüklüğüyle ilgili yorum kısmında yazabilirsiniz. Yorumlarınızı seve seve okuyacağım arkadaşlar. Şu an ekranlarda görüyorsunuz. Sizlere aktarıyorum. Sizler de kendi yorumlarınızı yorum kısmında yazabilirsiniz. Yorumlarınızı seve seve okuyup yanıt vereceğim arkadaşlar. Henüz kanalımıza abone değilseniz aşağıdaki bulunan butonlardan kanalımıza abone olup bildirim zilini aktif ederseniz tüm gelişmelerden, Yalı Çapkını'nın kamera arkası spoilerler, tüm bilgilerden anında haberdar olabilirsiniz arkadaşlar. Güzel görüntüleri sizlere aktardım. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Beğenmişseniz beğenme butonuna basmayı sakın unutmayın. Şimdilik benden bu kadar.
Dizi Haberleri.